Sevgili kamuoyu, sayın basın emekçileri, hepiniz basın açıklamamıza hoş geldiniz. Tüm kamuoyunun bildiği üzere biz savunma sanayi işçileri olarak uzun zamandır yaşadığımız sıkıntılarla ilgili dertlerimizi sizlerle paylaşıyoruz. Derdimizi, sorunlarımızı, sıkıntılarımızı eylemler yaparak anlattık, açıklamalar yaparak anlattık, birçok görüşmeler yaparak anlattık. Ancak bu yapmış olduğumuz görüşmelerden maalesef bir sonuç alamadık. 3 yıldır alanda vermiş olduğumuz mücadelenin bu sene 6 Şubat'ta 30. dönem toplu iş sözleşmesinde sözleşme görüşmeleri başladığı andan itibaren masada en azından sesimizin duyularak sonuçlanmasını bekledik, sabırla bekledik. Ancak dün itibariyle 28 Mayıs 2025 tarihi itibariyle toplu iş sözleşme sürecimiz arabulucu döneminde biterek tıkanmış vaziyettedir. Herhangi bir anlaşma sağlanamamıştır. Ve üzülerek ifade etmeliyiz ki ileriye dönük olarak maddi imkanlarımızda herhangi bir düzenleme, herhangi bir düzeltme olmadığı gibi geleceğe yönelik umut verici herhangi bir maddede toplu iş sözleşmemizde geçmemiştir. Ve yüksek hakem sürecine girilmiştir. Bizler tabii ki bu durumu maalesef çok acı bir şekilde görüyoruz ve değerlendiriyoruz. Bir kez daha kamuoyuna şunu hatırlatmak isteriz ki çok stratejik anlamda önemli olan, üst seviyede önem arz eden ve bu ülkenin geleceği, milli bekası açısından da çok kritik işlere yapan bir iş yerinde çalışıyoruz. Eskişehir'de 1. Hava Bakım Fabrika Müdürlüğü'nde 1926 yılından bu tarafa neredeyse Cumhuriyetimizle birlikte, Cumhuriyetimizin tarihiyle birlikte emek veren insanlarız, emekçileriz ve Türkiye Milli Savunma Sanayisi'ne büyük katkılar sunan insanlarız. F-4'lerin, F-5'lerin, F-16'ların bakımlarını yapan, modernizasyonlarını yapan, bunlara entegre edilecek tüm milli mühimmatların modernize anlamında, yazılım anlamında çalışmalarını yapan, Türkiye'de denizaltı, tank, bunların her türlü modernizasyonda, imalatında görev yapan savunma işçileri olarak bu kritik dönemde sesimizin duyulmaması bizi ciddi anlamda etkilemiştir, ciddi anlamda mağdur etmiştir. Üyelerimizle birlikte de bu mağduriyetimiz her geçen gün artmaktadır. Bizler bu kadar önemli işler yaparken, ülkemize milyonlarca dolar para kazandırırken ve ülkemizin yerli ve milli olan bir milli savunmasına katkı sağlayan, birebir net şekilde katkı sağlayan işçiler olmamıza rağmen maalesef bir kez daha buradan sizlerin aracıyla kamuoyuna sesleniyoruz. Biz geçinemiyoruz.
Bizler aldığımız aylıklarla çocuklarımızın eğitimine para ayıramıyoruz. Mutfak masraflarımızı artık her geçen gün biraz daha kısmak zorunda kalıyoruz ve bizler geçinemiyoruz. Bizler gelir vergisinin altında ezilerek geçinemiyoruz. Bizler personellerimizi, özellikle kalifiyeli mühendislerimizi, teknisyenlerimizi artık kaybederek ve o kayıplardan etkilenerek bu geçim sıkıntısını had safhaya gelmesinden dolayı etkilenerek geçinemiyoruz. Ve buna artık bir dur denilmesi gerektiğini düşünüyoruz. Ve o nedenle de bizler Türk Harb İş Sendikası olarak masada tıkanan, masada bir kez daha tıkanan bu süreçten sonra yine sizlerin aracılığıyla kamuoyuna şu bilgiyi vermek istiyoruz ki bu andan itibaren 3 yıldır birçok yerde sürdürdüğümüz mücadeleyi tekrar eylem süreciyle taçlandırarak, yükselterek sonuna kadar eylemlerimizi alanlara yayma kararı almış bulunmaktayız. Ve bunu da hem basın aracılığıyla hem de kamuoyu aracılığıyla tüm Türkiye'ye tekrar duyuruyoruz. Bizler uyarılarımızı yeteri kadar yaptığımız kanaatindeyiz. Herkesi yeteri kadar uyardığımızı düşünüyoruz. Ama arkadaşlar artık maalesef 3 yıldır bu duyulmayan sesimizde sabrımız bitmiş, sabrımız tükenmiş bir noktadadır. Bizler bu sabır tükenmesinden dolayı artık tekrar örgütlü bir direnişe dönüyoruz ve örgütlü olarak tüm iş yerlerimizde, tüm alanlarda, tüm Eskişehir'de, Ankara'da, ülke genelinde bir eylem sürecinin başladığını buradan sizlerin aracılığıyla bir kez daha duyuruyoruz. Biz artık masada değil, 4 aydır masada verilen, sabırla beklenen, sabırla adım atılması beklenen sürecin sonlandığını, olumlu şekilde değil, olumsuz şekilde sonlandığını ve alanlara ineceğimizin buradan haberini veriyoruz. Tabii ne talep ediyoruz? Bizler geçmiş dönemden bu tarafa arkadaşlar %69 civarında çok net bir şekilde kaybımız olan ücretlerimizin telafi edilmesini istiyoruz. Aylıklarımıza ilk 6 aylık süreç içerisinde %107 civarında zam yapılmasını talep ediyoruz. Gelir vergisindeki oranın artık bunca yıl ezilmekten bıktığımızı söyleyerek %10 sabitlenmesini istiyoruz. Bizler tüm sosyal yardımlarımızın da aynı oranlarda arttırılarak komik rakamlara aile yardımı, doğum yardımı, çocuk yardımı 200 liralar, 300 liralar gibi rakamlarla alay edilecek şekilde seviyede kabul etmek istemiyoruz. Bunların gerçekten insan onuruna yakışır bir şekilde rakamlara çekilmesini talep ediyoruz. Ve buradan sizlerin aracılığıyla şunu da ifade etmek istiyorum ki arkadaşlar bunlar sadece ekonomik talepler değildir. Bunlar bizim mesleğimizi, emeğimizi korumak anlamında adaletimize, liyakatımıza ve insan onurumuza sığacak şekilde toplumsal taleplerimizdir. Ve o nedenle de bizler eğer bugün sanayimizin, milli savunmamızın dünya çapında üst seviyelere geldiğinde övünüyorsak, bunun yerli ve milli olması konusunda ciddi adımlar atıldığını öngörüyorsak, Bu işin yükünü çeken, bu işin altında hamallığını yapan ve olmazsak olmaz olan işçiler olarak artık gereken değerin verilmesini talep ediyoruz ve bu ülkede teröristlerden daha fazla değer görmek istiyoruz. Teröristler kadar değer görmüyorsak artık bizim milli savunmada yapacak bir şeyimiz kalmamıştır. Bize bu duruma düşüren, bizi bu noktaya getiren, bizi bu eylemlik sürecine getiren ve yıllardır ısrarla sesimizi duymayarak bunun bir milli beka sorunu olduğunu söylememize rağmen bizi işitmek istemeyen, bizimle yeteri kadar aidiyet duygusuyla oturup masalarda gereğini yapmayan herkese sesleniyoruz ve onlara diyoruz ki bunu biz istemedik, siz istediniz ve bu isteğiniz bu ülkenin geleceği açısından, bu ülkenin kurucu güçleri açısından maalesef temel taşlarına dinamit koymaktır. Bu yanlış kararlarınızdan bir an önce dönünüz ve gereken adımları atınız, sesimizi duyunuz.